Ənvər bəy nədən danışacaq? <laughs> Marketinqin çox istiqamətləri var. Dark marketinqi kim eşidib? Zəhmət olmasa bu termini eşidənlər bir əlini qaldırsın, görək nə qədər adam bilir bu barədə. Hə, maraqlı olacaq. Ənvər bəy yenilik, rəqabət və qaranlıq marketinqdən bizə maraqlı şeylər danışacaq. Buyurun.
Şimdi çok güzel iki sunum dinledik. Benimki son sunum. Hani enerjiniz düştü biliyorum. Yorgunuz hepimiz ama elimden geldiğince enerjik anlatacağım ve hikayesel anlatacağım. Çünkü size farklı bir bakış açısı kazandırmak istiyorum pazarlama üstüne. Yani son 150 seneyi aslında 10 dakikada özetlemeye çalışacağım size pazarlamada. Ne hale geldik, yani gün sonunda aslında pazarlama ne durumda? Biraz da onu göstermek istiyorum. Şimdi PepsiCo'dan biraz bahsedeceğim ama yani PepsiCo'yla alakalı bir sunum değil arkadaşlar. PepsiCo global bir marka. İçinde Pepsi, Pepsi Max, Lipton Ice Tea, 7 Gün, Fruko, Tropicana, Doritos Lay's, Ruffles gibi dünya markalarının olduğu bir şirket. Global bir şirket biliyorsunuz. Birçok ülkede de faaliz. Türkiye'de de ben orada kıdemli marka müdürü olarak çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce yenilikten bahsedeceğim. Yenilik bir ekonomi için refahtır. Yani niye refahtır? Ondan kısaca bahsedeyim. Şimdi solda gördüğünüz grafik yani 1440 yılından itibaren saat başı üretimi gösteriyor. Yani son 150 yılda olan yeniliklerden dolayı artık o kadar gelişti ki, o kadar üretim kolaylaştı ki saat başı çıktı, 3000'lere ulaştı. Yani bu şu demek oluyor, artık çok kısa vakitte çok daha kolay bir şekilde, çok daha fazla bir şekilde üretim yapabiliyorum. Peki onun sonucu ne oluyor? Sağ taraftaki grafik. Bu da dünyanın gayri safi hasılasını gösteriyor aslında. Üretilen malların değerini gösteriyor. Yani son yıllara baktığınızda skyrocketing, yani uçuyor. Bu niye? Çünkü üretim kolay, daha fazla üretebiliyoruz. İşte Ford T zamanında fabrikada 100 tane araba üretirken şimdi aynı fabrika aynı zamanda 2000 araba üretiyor. Bu ne demek oluyor? Artık elimizde çok fazla mal var. Çok fazla satılacak mal var. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Tabii ki de bunun sonucunda bir rekabetin oluşması lazım. Niye? Çünkü sattığınız insanların limitli kaynağı var. Yani sonsuz kaynağı yok. Sonsuz insana sonsuz sayıda satamazsınız. Bu da pazarı değiştiriyor tabii ki de. Şimdi global markalar üretim kolaylaştığı için artık sadece kendi pazarları yetmiyor. Bu yüzden globalleştiler. Ne yaptılar? Diğer ülkelere de gittiler. Artık ulaşım çok kolay. Yani shipping, lojistik çok kolay. Globalleşme var. İnsanlar takip ediyor. Diğer markaları biliyor, haberdar. Ve her şeyden önce bu kadar markanın da, global markanın da bir pazarda yer almasının sonucunda da tabii ki de rekabet ortaya çıkıyor.
Peki rekabete gelmeden önce bunu özellikle koydum. Dikkat diyeceğim bir şey. Özellikle şirketler için. Yani bugün konuştuğum her şey boşa gider buna dikkat etmezsek. Arkadaşlar yani ne kadar da büyük bir şirket olsanız, ne kadar da büyük pazarlama bilginiz, bütçe desteğiniz, marka imajınız da olsanız gün sonunda bulunabilirlik her şey. Yani easy access, kolay erişebilirlik ve bulunabilirliği sağlayamıyorsanız bugün benim size anlattığım yani her şey bir şey ifade etmeyecektir. Çünkü satışa dönüşmesi için sizi noktada insanların bulması lazım. Yoksa boşuna para harcarsınız. O yüzden de global şirketler farklı bir pazara girdiğinde ilk olarak lojistik, üretim bu tarz konulara öncelik verirler. Yani mesela PepsiCo Türkiye'ye ilk girdiğinde Fruko AŞ'yi aldı. Çünkü dağıtımı vardı. Coca-Cola ilk girdiğinde Efes Pilsen'le anlaşma yaptı. Çünkü lojistik ve dağıtımı vardı. Yani bunu sağlayamazsanız boşuna pazarlama yaparsınız. Yani bunu dikkat diye koydum. Sonra konuya devam edeceğim. Şimdi rekabet arttı. Dedim ya, yani tüketicilerin limitli bir disposable income dediğimiz şey, limitli harcanabilir bir geliri var. Şimdi bu ne demek oluyor? Ortada bir pasta var ve tüm şirketler de o pastadan pay almaya çalışıyor. Siz en soldaki bayan gibi olursanız kaybedersiniz. Böyle bir şansınız yok rekabetçi pazarda. Olabildiğince maksimumda rekabetçi olmanız lazım. İşte yani o pastadan ne kadar fazla alırsanız o kadar hayatta kalırsınız. Yani sustainable growth'un en önemli şeyi budur zaten. Yani burada soldaki gibi rekabetçi pazarda davranamayız. Peki şimdi üretim arttı. Şirketler kolay kolay dış pazarlara da girdi. Rekabet var ortada. Yani hikayemiz devam ediyor. Bundan sonra ne olacak? Şimdi bundan sonra tabii işin pazarlaması başlıyor. Rekabet çok fazla. Benim sizlere ürün satmam lazım. Bunun için ne yapmam lazım? Sizi ikna etmem lazım. Pazarlama aslında bir ikna sanatıdır. Ve bunun için de farklı mecraları kullanıyoruz. Tabii ki de işte reklamlar vesaire her şeyi biliyorsunuz ama şimdi sol taraftaki şeyi düşünelim. İlk başlarda klasik pazarlama dediğimiz TV ve radyo reklamı, basılı medya, billboardlar, fiyat indirimleri, promosyonlar, sponsorluklar. Şimdi aşırı rekabetçi bir pazardan bahsediyoruz. Bir ülkede en fazla 4 tane 5 tane ana kanal vardır ve prime time dediğimiz de bizim 7 ile 10 arası. Her bir saatte de 10 dakika maksimum reklam olsa, yani bir günde 7 ile 10 arasında toplam 30 dakikalık bir reklam alanı var. Şimdi tüm şirketler buraya yüklendiğinde birincisi o kadar fazla fiyat artıyor. İkincisi doğru bir targetlama yapamıyorsunuz. Üçüncüsü artık ilk 2 dakikayla son 2 dakika daha çok izleniyor. Aradaki reklamlar izlenmiyor. Ne oluyor o zaman? Bu tarz bir pazarlama size yeterli gelmiyor bu rekabetçi ortamda. Bunun sonucunda ne oluyor işte? Yeni türler, yani yeni vakit kazanımlar ortaya çıkması lazım. Benim sizlere farklı şekillerde ulaşmam lazım. Çünkü klasik medya artık bana yetmiyor.
Ne çıktı ortaya? Sosyal medya reklamları çıktı. Nöro pazarlama, influencer pazarlama, sosyal pazarlama ve yapay zeka pazarlama. Arkadaşlar bunlar bile yetmiyor ama şöyle bir örnek vereyim. Sosyal medya reklamı. Bugün Z kuşağı hepimizin ağzını sulandıran kuşak tabiri caizse. Çünkü artık para kazanmaya başladılar ve bizim onlara markalarımızı tanıtmamız lazım. Z kuşağının sosyal medyadaki şeyi 6 saniye. 6 saniye içinde mesajınızı vermeniz lazım. 6 saniye içinde mesajınızı veremezseniz hiçbir önemi yok. 6 saniyede hani o B2B, B2C her şeyi anlatmanız lazım. Yani 6 saniyede ikna etmeniz lazım. Tabii bu 6 saniye yetmiyor. Bugün bir hanımefendi vardı, influencer marketi anlattı. Influencerlardan da destek almanız lazım. Çünkü influencerlar sizin yerinize onu anlatıyor. Sizin yerinize o markanın tanıtımını yapıyor. Tabii influencer marketing benim 10 saniyede anlatacağım bir şey değil. Çok detaylı bir şey ama benim size önerim özellikle neden insanların influencer'a güvendiğini, neden bu kadar influencer takip ettiğini öğrenin. Çünkü bu trik noktalardan birisi. Yani önemli olan bunu bilmek değil, bunun neden olduğu, neden Z kuşağı bu kadar çok influencer takip ediyor? Neden bu kadar çok sosyal medya kullanıyor? Neden bu kadar çok YouTube kullanıyor? Asıl trik noktalar bunlar. Yoksa ezbere gidersiniz. Bunları bilirseniz o zaman gerçek pazarlamayı öğrenirsiniz. Bugün birisi sormuştu hatta brand awareness mi, product awareness mi? İşte bunu bilmeden önce bunu bilmeniz lazım. Neden sosyal medya takip ediyorlar? Neden influencer'a güveniyorlar? Neden benim nöro pazarlamaya ihtiyacım var? Ya da neden benim yapay zeka pazarlamaya ihtiyacım var? Yani bunlar çok trik noktalar. Yani pazarlama artık bunlara ihtiyaç duyuyor. Çünkü şöyle, siz yataktan kalktıktan itibaren ben artık sizin datanıza sahibim arkadaşlar. Kaçta kalkıyorsunuz? İlk telefonunuzda neye bakıyorsunuz? Kimle konuşuyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? İlk Google'da ne aratıyorsunuz? Okula neyle gidiyorsunuz? İşe neyle gidiyorsunuz? Akşam ne izliyorsunuz? Bunların hepsi artık benim için bir bilgi. First party data ya da big data dediğimiz şey benim şu anda en önem verdiğim şey. Ben artık sol tarafla ilgilenmiyorum. Sol tarafı zaten yapan ajanslar var. Benim için sizin hayatınızı anlamak, sizin hayatınızı anlamlandırmak önemli. Neden akşamları Kore dizisi izliyor? Neden sabah kalktığında işte ilk telefonunda sabah egzersizlerine bakıyor? Bunların hepsi bize bilgi veren şeyler. Buradan size bir kişilik yaratmaya çalışıyoruz ve gün sonunda bir varsayımla ne alacağınızı tahmin etmeye çalışıyoruz ve ne zaman alacağınızı tahmin etmeye çalışıyoruz. Bizim için artık siz bir datadan ibaretsiniz. Ve bu çok önemli. Pazarlama artık bu gözle bakıyor. Şimdi devam edeceğim. Maslow'un hiyerarşisi yine önemli. Yani bugün çok dinledik, çok güzel örnekler dinledik. Güvenlik ve fizyoloji. Ben bu dünyada yaşamak istesem arkadaşlar, yemek, çoğalma, bir de hani barınak olsa survive eder miyim? Ederim. Peki hangi insan böyle yaşıyor?
Hiçbirimiz böyle yaşamıyoruz. Niye? Çünkü gün sonunda kendimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Duygularımızı tatmin etmeye çalışıyoruz. Yani tecrübe maliyeti ortaya çıkıyor. Yani kendimizi tamamlamak. Bugün Rolex örneği vardı. Rolex de bir saat, Casio da bir saat. İkisi de aynı zamanı gösteriyor. Niye Rolex alıyorum? Çünkü ben toplumda saygı görmek istiyorum. Rolex aldığımda bana katacağı şey işte tecrübe maliyeti. Ben onun için zaten Rolex'e para veriyorum. Ya da Zaur Bey'in sinema örneği, Diamond üyeliği. Evde de film izleyebilirsiniz. DVD ile film izlersiniz. Kiralayın 30 TL'ye ama gidip Diamond sinemada izliyorsunuz. Yatarak yemekli bir şekilde izliyorsunuz. İşte bu tecrübe maliyeti. Sizin kendinizi gerçekleştirmek için harcadığınız şey. Ve markalar bunu biliyor. Artık buralara odaklanıyor. Yoksa yani herkes gün sonunda araba satıyor. Neden Mercedes alasınız da Ferrari almayasınız ya da neden Hyundai alıyorsunuz da Mercedes almıyorsunuz? İşte pazarlama burada devreye gidiyor. Mercedes'in size kazandırdığı tecrübe maliyetini artık anlatmaya çalışıyorlar. Biz markalar yaptığımız şey artık bu. Size normal faydalardan bahsetmiyoruz. Normal fayda para getirmiyor arkadaşlar artık. Tecrübe maliyeti para getiriyor. Yani şimdi ister dini açıdan bakın, ister evrimsel açıdan bakın. Ben bu slaytı çok seviyorum çünkü burada insanın zayıf noktaları var. Arkadaşlar yani dini, ben burayı 7 büyük günah gördüm. Kibir, şehvet, kıskançlık, oburluk, açgözlük, tembellik, öfke. Bunlar bizim zayıf noktamız. Bunlara evrimsel açıdan baksanız da aynı. İşte Noah'ın kitabında vardı Sapiens'te. İnsanlar ağaçta meyve gördüğünde hızlıca yer. Çünkü bunun bir nedeni var. Maymunlarla rekabet halindeler. O ağaçtan kim ilk o meyveyi yerse ona kalacak. Onun için oburluk bizim genlerimizde var. Hızlıca tatlıları tüketip mideye indirmemiz lazım. Ya da yine Noah'ın kitabında dedikodu var. Dedikodu sayesinde Sapiensler bu kadar gelişti. Dedikodu sayesinde ama kibiri elde ettik. Dedikodu sayesinde açgözlülüğü elde ettik. Bunlar bizim genlerimizde var. Bunu kabullenmeliyiz. İşte dini kitaplarda da, Kur'an'da da, İncil'de de var. Biz insanları açgözlü ve hırslı yarattık. Şimdi bunlar insanların zayıf noktası ve şirketler artık buralar oynuyor. Çünkü sizi buradan yakalayacaklarını biliyorlar. Buradan size bir şey satacaklarını biliyorlar. Bunlar çok önemli. Yani dediğim gibi bir pazarlama yapacaksam, işte ben birazdan örnekler de vereceğim ama mesela ne diyeyim, kibir. Yani kendimizi beğenmişlik. Çoğu şeyi aslında show off yaptığımız şeyler kibirden kaynaklanan şeyler. Yani ben bugün atıyorum ne diyeyim, Armani, Emporio Armani kot pantolon giydim. Ya gün sonunda aynı kot pantolon. Ama ben onu aslında kibirimden giyiyorum. Ben onu aslında belli bir statüyü insanlara göstermek için giyiyorum. Ve bunları artık kullanıyor markalar ve bunlar sizin zayıf noktanız. Ben size buralardan çok şey satarım. Birazdan örneklerini göstereceğim zaten. Hani vaktim az kaldığı için.
3 dəqiqə.
Örnek birle başlayacağım. Mesela çok basit, çok sevdiğim bir örnek.
Economist dergisinin 3 tane arkadaşlar üyelik şeyi var. Çok taktiksel bir şey. Birinci üyelik şeyi 67 dolara size print, sadece print üyelik satıyor. Yani fiziki olarak dergi size geliyor. İkincisi 67 dolara print artı dijital satıyor. Üçüncüsü de dijital seçenek, o da 47 dolar. Şimdi buradaki olay ne biliyor musunuz? Tuzak bir teklif var. Şu en soldaki tuzak teklif. Siz onu görüyorsunuz. Diyorsunuz ki 67 dolar. Diğeri de 67 dolar. Oha, bedavaya dijital alıyorum ben. Print'in yanında bedavaya 47 dolarlık bir şey alacağım. Ne olacak? Otomatik ben bu 47 dolar seçeneği elendi arkadaşlar. Bu yapılan bir test. Harvard'daki öğrencilere bunu yapıyorlar. %80'i print artı dijital seçiyor. Çünkü tuzağa kanıyorlar. Çok basit bir tuzak var burada. Bedava. Bedavanın gücü arkadaşlar. Bedava. Açgözlülüğümüzden dolayı bedavadan, yani bedava bizim için anahtar kelime. Çok basit, çok çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum bu örneği. Şimdi bir diğer örnekte Lindt'i biliyorsunuz, premium bir çikolata. Hershey'de Nestle gibi standart bir çikolata. Yine bir test yapıyorlar. Birinci testte diyorlar ki ben 5 dolarlık Lindt'i %80 indirim yaparak 1 dolara indiriyorum. Yine %80 indirim yaparak Hershey'i de 1 dolardan 0,2 sente indiriyorum. Test 1. Bunun sonucunda belki göremiyorsunuzdur ama insanlar Lindt'i tercih ediyor. Niye? Orada diyor ki ya 4 dolar kârdayım diyor. 5 dolarlık çikolatayı 1 dolara aldım diyor. Diğerinde 0,80 kârım var. Zaten Lindt de sevdiğim bir marka. Lindt'i alıyor. Peki ikinci teste geliyoruz. Bu sefer Lindt'i daha da indiriyorlar. Yani 5 dolarlık çikolatayı 0,5 dolara veriyorlar. Ama Hershey'i de bedava yapıyorlar. Bedavanın gücünü görün. 27'den 69'a çıkıyor. Yani insanlar burada şeyi düşünmeyi bırakıyor. Ya 5 dolarlık çikolatayı 4,5 dolar indirimle alıyorum. 4,5 dolar cebimde kalıyor. Diğer türlü 1 dolarlık çikolatayı 1 dolar cebimde kalacak. Ama bedava. Bedavanın gücü arkadaşlar. Yani satışçı arkadaşları hani vardır aramızda. Bedavanın gücü çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir diğer şey PUBG'nin örneğini vereceğim. PUBG Mobile bilmeyen var mı bilmiyorum ama inanılmaz bağımlılık yapan bir oyun. Ve inanılmaz paralar kazanıyor. Şimdi şöyle bir hayat düşünün. Fakir bir ülkede yaşıyorsunuz. Yani geliri gelişen bir ülkede yaşıyorsunuz diyelim. Hobileriniz çok fazla değil çünkü o kadar geliriniz yok. Sosyalleşemiyorsunuz çok fazla. Ama sizin bir kaçış noktanız var arkadaşlar. Sanal dünya. Yani PUBG'nin mekaniği şöyledir. Bir, kendi kıyafetinizi tasarlarsınız. Self-expression. Yani kendinizi ifade edebilirsiniz. Nasıl ben işte gerçek hayatta kıyafetime dikkat ediyorum, sanal dünyada da dikkat ediyorlar. Ve para harcıyorlar. İkincisi başarı duygusu. Ben gerçek hayatta başarım yok ama verilen görevleri yapınca orada işte başarılı oldum bu görevde deyince gurur duyuyorum.
Üçüncüsü ortam yaratma, arkadaşlık kurma. O gerçek hayatta sosyalleşemediğiniz şeyi PUBGM'de sosyalleşebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve orada arkadaşlıklar kuruyorsunuz, bir yere kendinize ait hissediyorsunuz. İşte Maslow'un üçüncü şeyi, bir yere kendine ait hissetmek. Sosyal tarafta ait hissedemiyorsunuz ama gerçek hayatta. Ama burada hissediyorsunuz. PUBGM'in yıllık cirosu, oyun bedava bu arada. Oynamak bedava arkadaşlar. Oyunda aldığınız şeyler de size oyunda bir katkı sağlamıyor. Yani nasıl diyeyim size? Diğerlerine karşı bir avantaj sağlamıyor. Tamamen show off amaçlı alıyorsunuz. 2 milyar dolar senelik cirosu. 2 milyar dolar PUBGM'in cirosu. Ve daha da artıyor. Hiçbir şey yani hiçbir katkısı yok. Oyun bedava. 2 milyar dolar arkadaşlar. Şimdi klasik örnek vereceğim. Yani kasino ve işte Marlboro Man. Kasinolarda gittiniz mi bilmiyorum. Ben Vegas'ta da bulundum, Kıbrıs'ta da bulundum. Kasinolarda pencere yoktur. Kasinolarda yerler kırmızıdır. Kasinolarda hava her zaman temizdir. Kasinolarda etrafta her zaman güzel kızlar ve erkekler görürsünüz. Kasinoda her zaman kazanma şeyi görürsünüz. Kazanma sesini duyarsınız. Özellikle ön taraflarda, yani kumarhanenin girişlerinde arkadaşlar. Bunun nedeni dopamin salgılamanız. Bunun nedeni sizin kendinizi güçlü hissetmeniz. Daha fazla para harcamanız. Ya normal, mantıklı düşünen bir insan para kaybederken keyif alır mı? Ama kumarhanede alıyorsunuz. Alıyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçek buna göre dizayn edilmiştir. Tamamen sizin para harcarken keyif almanız ve güçlü almanız. Uyuşturucuyla aynı etkisi vardır kumarın. O yüzden bağımlılık yapar. Diğeri de Marlboro Man. Influencerların ilk hali. Erkeklerin hayal ettiği bir karakter, kızların bayıldığı bir karakter oluşturup ona sigara içirip sen de Marlboro Man gibi olmak istiyorsan, o kadar işte o kibiri yaşamak istiyorsan, o şehveti yaşamak istiyorsan o zaman Marlboro içeceksin. Yıllarca kullandı bunu Marlboro. Çok basit bir neden. Bence çok güzel de bir kampanya. Şimdi yasak da bir reklam vermek. Ama kullandı, başarılı oldu. En son örneğim Tiffany arkadaşlar. Tiffany Co. Şimdi aklınıza Tiffany Co gelince çok pahalı bir marka geliyor. Tiffany Co gerçekten premium bir algısı var. Ama Tiffany'nin artık şöyle bir sorunu var. Ben gençlere nasıl satacağım? Gençler zaten madenlerden dolayı bana bir öfke duyuyor. Yani işte yok sen çocuk işçi çalıştırıyorsun, zor şartlarda çalıştırıyorsun. Baktılar biz gençlerden hiç satış alamıyoruz. Öfke var bize gençlere karşı. Ama bu öfkeyi çok güzel şekilde kullandılar. İlk başta hedef kitlesini oluşturdular ve bu hedef kitlenin güvendiği influencerları buldular. İşte onlardan biri Do You Travel?
Şimdi Do You Travel insanların güvendiği bir insan çünkü honest review'lar yapıyor. Yani güvenilir review'lar yapıyor ve insanlar ona güveniyor. Burada bir güven sorunu vardı zaten Tiffany'nin yaşadığı. Bu adamı tuttu, madenlerine götürdü, yanlış hatırlamıyorsam Endonezya'daki ve oradaki durumu gösterdi. Bak işçiler memnun, bizim şirketi çok seviyor. İşte bak çalışma şartları böyle ve adam bunu takipçilerine anlattı. Bakın düşündüğünüz gibi değil dedi. Ama burada asıl trik nokta şu. Yani bunu yaparken satış da yapması lazım. Çünkü insanlar hala şunu düşünüyor. Ya ben Gen Z'yim, Z kuşağıyım. Ya 100 dolar açlık ya alıyorum ya almıyorum ayda. Nasıl Tiffany Co yapayım? Tiffany Co'nun yaptığı şey şuydu o influencer kullanarak. Bizim 250 dolar altındaki portföyünün de reklamını yapar mısın dedi. İşte orada asıl o ürünleri göster dedi gençlere. Ya işte inanamıyorum dedi ya Tiffany'de meğersem 250 dolar altında da ürünler varmış. O insanlar ona güvendiği için ne yaptı? Aa Tiffany'de de 250 dolara ben de alabilirim, ben de Tiffany sahibi olabilirim dedi. Yani öfkesini alıp kibire, şehvete ve açgözlülüğe şey döndürdü. İnanılmaz bir bence başarılı bir kampanya Tiffany Co için. Bu da son bir modifikasyon örneğim. Yenilikte kabızlık dönemine girdik. Bugün vaktim yok onu anlatmaya ama bunu araştırın. Dünya şu an yenilikte kabızlık dönemi ve modifikasyona dönüyor. Şimdi Spider-Man filmlerinden bahsedeceğim. En başta ilk film var, Tobey Maguire'ın oynadığı orijinal, yani çizgi romanlara en yakın karakterdi. İşte sarkastik, kendini beğenmiş, akıllı bir karakter vardı. İlk çıktığında Spider-Man öyle çıktı. Tamam, X kuşağını aldık. X kuşağı zaten bunları okuyandı. Y kuşağını ne yapacağız? Y kuşağı öyle bir Spider-Man sevmiyor ki. Y kuşağı karizma seviyor. Ne yapacağız? O zaman başka bir adam bulalım. İşte karizmatik, güçlü. Bakın resme bakın. İki resmi karşılaştırın. Vücut yapılarına bakın. Hangisi daha seksi duruyor? Şöyle bir bakın. Ha tamam, Y kuşağını da aldık da ya arkadaş Z kuşağı geliyor da Z kuşağının tam nefret ettiği şey sahtelik, işte maskülenlik, kendini beğenmişlik vesaire. Ne yapacağız? O zaman tamam, yeni bir Spider-Man'imiz var. Daha sempatik, daha sevimli, daha arkadaş canlısı. İşte bu modifikasyondur. Yani yeni bir film çekmek yerine, yeni bir evren yaratmak yerine Spider-Man'i çok güzel diğer jenerasyonları da yaydılar. Çoğu şirket bunu yapıyor. Star Wars'ta da görürsünüz, başka filmlerde de görürsünüz. Bu da bence dikkat etmeniz gereken. Teşekkür ediyorum.
Çox sağ olun. Gözəl təqdimat üçün.